Lezzetli Tarifler Adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül Öz. Bugün sizlere karnabaharı sevmeyenlerin bile çok sevecekleri mükemmel bir lezzeti olan karnabahar mücveri tarifi vereceğim. Karnabahar mücverinin yapımı oldukça kolay. Gelelim şimdi karnabahar mücverinin yapımına. Karnabahar mücveri için malzemeler: bir küçük boy karnabahar, beş yüz altı yüz gram, iki yumurta, yüz otuz gram un, altı tepeleme yemek kaşığı, yarım tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, İnce doğranmış iki dal taze soğan, ince doğranmış bir tutam dereotu, ince doğranmış bir tutam maydanoz, iki diş rendelenmiş sarımsak, elli gram kaşar rendesi, kızartmak için bir bir buçuk su bardağı sıvı yağ. Malzemelerimiz hazır olduğuna göre karnabahar mücverinin yapımına geçiyorum. Karnabahar mücveri için ilk önce karnabaharı haşlamamız gerekiyor. Bir tencerenin yarısına kadar su doldurup içine bir yemek kaşığı limon suyu ve bir tatlı kaşığı tuz ekleyip kaynatıyorum. Parçalara ayırıp sudan geçirdiğim yarım kilo karnabaharı kaynamakta olan tuzlu ve limonlu suda iyice yumuşayana kadar haşlıyorum. Haşlanan karnabaharı kaynar suyun içinden kevgir ile topluyorum ve bir süzgece alıp fazla suyunun süzülmesini ve soğumasını bekliyorum. Karnabahar soğuduktan sonra rondoda püre haline getiriyorum. Püre haline gelen karnabaharı bir tasa alıyorum. Karnabahar püresinin içine iki yumurtayı ilave ediyorum. Ardından yarım tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, ince doğranmış olan iki dal taze soğan, bir tutam dereotu, bir tutam maydanoz, iki diş rendelenmiş sarımsak, elli gram kaşar rendesi ve tepeleme altı yemek kaşığı unu ilave edip tüm malzemeyi iyice karıştırıyorum. Derin bir tavada sıvı yağ kızdırıp yağın içine bir yemek kaşığı hazırladığım karnabaharlı karışımdan atıp kaşığın tersiyle hafif bastırıyorum. Ve bu şekilde iki yüzünü de kızartıp fazla yağın alması için havlu kağıt serilmiş tabağa alıyorum.
Karnabahar mücverlerimiz hazır. Soğumadan sıcakken servis tabağına alıp sarımsaklı yoğurt veya dip sos ile servis ediyorum. Dip sosun tarifine açıklama bölümündeki linkten ulaşabilirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Vakit ayırıp videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha önce tarifini paylaştığım sodalı karnabahar kızartması tarifine sağ üst köşedeki videodan ulaşabilirsiniz. Daha çok tarif için w w w nokta lezizci nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.